Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, İmam Nevevî Hazretleri İslam tarihi içerisinde birçok yönüyle meşhur olmuş büyük alimlerden, İslam alimlerinden birisidir. Onun en çok bilinen, tanınan eseri, eserlerinden bir tanesi daha doğrusu kırk hadis çalışmasıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her kim e, hadisi şeriflerinden, hadis-i şeriflerimden kırk tanesini ezberler ve ümmetime aktarırsa ona şefaatim vacip olur hadisi şerifinden hareketle birçok İslam alimi gibi İmam Nevevî Hazretleri de bir kırk hadis çalışması derlemiştir. Hakikaten seçtiği hadisi şerifler ve kendisinin yazmış olduğu şerh başkaları tarafından İmam Nevevî Hazretleri'nin bu kırk hadisine yazılan şerhler gerçekten çok kıymetli. Biz de bugünkü birlikteliğimizle beraber İmam Nevevî Hazretleri'nin bu kırk hadis çalışmasının birinci hadisi şerifiyle beraber olacağız. Rabbimiz kırkıncı hadisi şerifi de böyle anlayabilmeyi, anlatabilmeyi, yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Birinci seçmiş olduğu hadisi şerif Ömer İbnül Hattab Hazretlerinin oğlu efendim Ömer İbnül Hattab Hazretlerinden e, nakledilen şu hadisi şerif: Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Efendimiz Aleyhisselam'ı şöyle buyururken işittim diyor Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh. İnnemel a'malu bin niyyati. Ameller ancak ve ancak niyetlerine mukabil karşılık bulurlar. Ve innema likulli imri'in ma neva. Her kişinin niyeti neyse karşılığı ona göredir. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi. Bir kimsenin hicreti, biraz sonra açıklamaya çalışacağız. Hicret nedir ne değildir? Bir kimsenin hicreti Allahu Teala'ya ve Resulüne olursa fehicretuhu ilallahi ve rasuluhu. O kimsenin hicreti Allahu Teala'ya ve Resulünedir.
وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا. Şimdi hicret sadece Allah rızası için, Peygamber Aleyhisselam'ın yolunu takip etmek için olmuyor demek ki. Bazen de dünya elde etmek için oluyor, dünyalık elde etmek için. Kim dünyalık elde etmek için hicret ederse, ev imraatin yenkihuha, veyahut da bir nikahlanmak istediği bir kadın var, ona hicret ederse, fehicretuhu ila ma hacera ileyhi. Her neye hicret ediyorsa o kimsenin hicreti onadır. Bu hadisi şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin ve İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde ortaklaşa rivayet ettikleri hadisi şeriflerden bir tanesidir. İslam ilim geleneği içerisinde ister tefsir kitabı olsun, ister hadis kitabı olsun, diğer efendim İslami ilimlerle ilgili kitaplar olsun, bu hadisi şerifi özellikle fıkıh kitaplarının efendim en başına yazarak niyet hadisi şerifi diyorlar alimlerimiz buna. Bu niyet hadis-i şerifini kitaplarının başına almayı alimlerimiz bir usul haline getirmiş kardeşlerim. Öyle ki efendim birçok alimimiz bu hadis-i şerifle ilgili çok güzel tespitlerde bulunmuşlar. Mesela İmam Şafii Hazretleri diyor ki يَدْخُلُ هَذَا الْحَدِيثُ ف۪ي سَبْعِينَ بَابًا مِنَ الْفِقْهِ. Bu hadisi şerif, sadece bu hadisi şerif fıkıhtan yetmiş tane konuyu içerisine almaktadır. Çok geniş anlamları olan bir hadisi şerif. Yine İmam Beyhaki Hazretleri ve onun yolunu takip edenler demişler ki, efendim insan ibadetlerini kalbiyle yapar, lisanı ile, diliyle yapar ve organlarıyla yapar. Dolayısıyla ibadetlerin Cenab-ı Hakk'a kulluğun üçte bir kısmını, yani kalbe ait olan kısmını bu hadisi şerif içine almaktadır. Üçte bir İslam'ın üçte bir efendim kısmını içermektedir diyor. O yüzden yine İmam Şafii Hazretleri, Ahmet bin Hanbel Hazretleri bu hadisi şerif ameller niyetlere göredir hadis-i şerifi ilmin üçte biridir demişler. Evet. Şimdi değerli kardeşlerim, bir adımın, bir amelin Cenab-ı Hak katında geçerli, makbul, efendim en üst düzeyde makbul ve geçerli bir ibadet olabilmesi için alimlerimiz diyorlar ki önce niyet sahih olacak.
Niyet, mesela namaz örneği üzerinden gidelim. Namazda niyet sadece Allahu Teala'nın rızasını kazanmak olacak. Daha sonra bu niyetin sahih, sağlam olmasından sonra ilim gerekiyor. Yani bir namazın farzı, vacibi, sünneti, müstehabı, edebi neyse, zahir ve batın şartları neyi gerektiriyorsa ilim sahih olacak ki o amelimiz de sahih olsun. İlmimiz yeterli değil. Namazda bir hareket yapıyoruz. Çok samimiyiz ama namazda yaptığımız bir hareketle namazdan çıkabiliriz. Dünya kelamı konuştuk mesela. Namazdan çıktık. O zaman sahih bir ibadet yapmamış olduk. İbadetimizi sahih, geçerli bir ibadet yapacak ikinci konu ilim konusu demek ki. Her Müslüman namazını, orucunu, haccını, zekatını, ticaretini ve kendisini ilgilendiren konuları bilmekle yükümlü. Bu din, din-i mübin İslam sadece hocalarımıza, hacılarımıza gelen bir din değil. Her Müslüman kendi dinini öğrenmek ve o öğrendikleriyle amel etmek zorunda. Üçüncü aşama olarak da işte amel. Yani namaz kılacağız. Öyle efendim benim kalbim temiz, namaz kılmasam da Allah beni affeder Celle Celaluhu. Ya zekat vermesem de Cenab-ı Hak beni cehenneme atmaz, yakmaz gibi kendi kendimize bazı kuruntulara düşmeyeceğiz. Emir neyse yapacağız, yasaklar neyse onlardan da sakınacağız kardeşlerim. Şimdi bu hadis-i şerifte innemel a'malu, buradaki innema edatı Arapçada buna hasır edatı diyorlar. Yani ancak ve ancak bu iş böyledir, başka bir yolu yoktur demektir bu. Bu işin Rabbimiz katında makbul bir kulluğun ancak temeli niyete dayanır demek. Buradaki amellerden kasıt elbette ki Rabbimizin razı olacağı, dinimizin emrettiği amellerdir. Yoksa ben niyet edip içki içiyorum, niyet edip zinaya gidiyorum, haşa. Bu insanı eğer alay ediyor, bunu dini hükümleri hafife alıyorsa kişiyi imanından bile çıkarır, Allah korusun. Ameller niyetlere göredir demek ne demek? Efendim, amellerin sahih olması ve kamil amel sıfatını kazanması ancak bizim niyetimizin düzgün olmasına bağlıdır. Bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam işte niyetimiz, kastımız düzgün olacak ve Rabbimizin şer'i hükmü neyse buna uygun amellerde bulunacağız ki hükmen ve şer'an niyetimiz ve kastımız sahih olacak. O zaman hükmen ve dinen, şer'an amelimiz makbul bir amel olacak. Şimdi bir kimse hicret ediyor, yani kötülüklerden iyiliğe değişiyor, dönüş, dönüşüme başlıyor. Efendim küfrü, nifakı, şirki, fıskı hepsini terk ediyor. Cenab-ı Hakk'ın emrine, yasağına ulaşmak için bir değişimin, dönüşümün içerisinde bulunuyor ama Şimdi hicret her zaman sadece kötüyü terk edip iyiye gitmekte olmuyor işte. Efendimiz Aleyhisselam'la beraber e, Ümmü Kays isimli birisiyle evlenmek için Medine'ye hicret eden birisi vardı. O kadar sahabe Efendimiz Efendimiz'e hicret ettiler ki hicret o kadar önemlidir ki İslam tarihi içerisinde kardeşlerim. Bizim e, hicri yılbaşı diyoruz ya, hicri yılbaşımız hicretle başlıyor. Hicretin yapıldığı gün hicri yılbaşımız, bizim takvimimiz, bütün işlerimiz o hicretin mantığı, hicretin zihniyeti üzerine inşa ediliyor. Bu kadar önemli ama adam efendim Ümmü Kays diye bir kadınla evlenmek için hicret etmiş. Ben de size katılayım geleyim demiş. Ona o yüzden Muhaciru Ümmü Kays demişler. Yani Allah-u Teala'ya ve Resulüne hicret etmemiş adam. Kime? Evleneceği bir kadına veya elde edeceği bir dünyalığa hicret etmiş. Dolayısıyla bu kimsenin hicreti de mükafatı, karşılığı, doğruluğu, yanlışlığı her neye hicret ediyorsa ona, ona e, mukabil karşılık buluyor Rabbimiz katında. Evet, şimdi ibadetlerin Rabbimiz katında makbul, sahih, geçerli bir ibadet olması için bir başka şerhte de bu İmam Nevevî Hazretlerinin kırk hadisini şerh eden bir başka alimimiz de diyor ki, İmam Gazali rahmetullahi aleyh der ki diyor, Cenab-ı Hakk'ın affını umarak, yani reca duygusuyla ibadet etmek, Rabbimizden korkarak ibadet etmekten daha faziletlidir. Böyle bir tespit, tespitte bulunmuş bu hadis-i şeriften hareketle. Çünkü insan hicrette, yani niyet ve hicreti Efendimiz burada zikrettiler. E, haseten niyetimiz bizim, Ya Rabbi senin rahmetini umuyoruz. Çünkü Rabbimiz ayet-i kerimede ve e, bazı hadis-i şerifleri de Efendimiz Aleyhisselam bize bildiriyor. Mesela Rabbimiz buyuruyor ki rahmetim vesiat rahmeti kulle şeyin. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Rabbimizin rahmetiyle şöyle azabını gerçekten bir kıyaslayacak olsak, hakikaten Rabbimizin rahmeti karşısında böyle hayranlık duymamak mümkün değil kardeşlerim. Sayamayacağımız nimetler. Dolayısıyla Rabbimizden tövbe ile, bağışlanma talebiyle, istiğfarlar ile Rabbimizden bizi bağışlamasını umarak hareket etmek son derece önemlidir. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam "Efela ekunu abden şekuran" buyurmuşlar. Cenab-ı Hakk'a şükreden bir kul olmayayım mı? Ayakları şişinceye kadar namaz kılan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şükrü merkeze almış ve öyle buyurmuşlar. Cenab-ı Hakk'a şükreden bir kul olmayayım mı buyurmuşlar.
Evet, son cümle olarak şunu ifade edelim. Aslında daha çok konuşacağımız başlık vardı ama ezan Muhammed'imiz okunuyor. Hicret değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselam'a ve sahabe-i kiram efendilerimize mahsus olan hicret, la hicrete ba'del fethi hadisi şerifiyle bu Mekke-i Mükerreme'nin fethinden sonra artık hicret yoktur buyurmuş Efendimiz. Yani fethedilene kadar Mekke'den Medine'ye hicret edenler muhacirdi. Medine'deki Müslümanlar da ensardı. Ama artık fetihten sonra hicret bitti. Ama bizleri ilgilendiren hicret bitmedi. Bizi neresi ilgilendiriyor kardeşlerim? Mesela bir kardeşimiz içki içiyor, içkiden içki içmemeye hicret ediyor. Zina yapıyor, zinayı terk ederek Rabbimizin emrine, itaate hicret ediyor. Anneye babaya asilik yapıyordu. O kötülüğü terk edip de itaate, Efendimiz Aleyhisselam'a itaat etmiyordu mesela. İtaate yöneldiyse ne oldu? O günahı terk ederek sevaba hicret etmiş oldu. Dolayısıyla hicret artık bizim için bir ölünceye kadar bir hedef ve yolculuk olmalı. Biz bütün kötü huylarımızı Rabbimizin rızası için niyetlerimizi tahsis ederek rıdaen lillah diyoruz ya, Cenab-ı Hakk'ın rızası için niyetlerimizi düzelterek bütün kötülükleri terk edip inşallah biz de bu yönüyle muhacirlerden oluruz. Bizim bu hicretimize yardımcı olan kardeşlerimiz, yani hocamız bize dedi ki ya namaz kılmıyorsan kardeşim namazını kıl, aman içki içiyorsan bunu terk et. O da inşallah bizim ensarımız olur. Kendisiyle el ele verip Rabbimize beraber kulluk yapacağımız ensar ve muhacir hayatımız bunlarla geçmesi lazım. Rabbimiz hepimizi bu ensar ve muhacir ruhundan mahrum etmesin. Hiçbirimizi mahrum etmesin. Katına Rabbimiz bizi muhacir olarak rızası için hicret eden, sevdiği seçtiği kullar olarak kabul buyursun. O muhacirlere madden manen yardımcı olan ensar olabilmeyi Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, onun bize en büyük emanet olan yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'ı layık olduğu şekilde okuyabilmeyi, layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle layık olduğu şekilde amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.